Sadizm sevap, sadist mücahit olur mu? Diri diri gömülen Amr el-Maksus. Yezid'in oğlu Muaviye, ikinci Muaviye derler. Çok vicdanlı bir insan olarak yetiştirdi bu hocası. Babası Yezid, dedesi Muaviye. İlk hutbesinde dedi ki çıktı, babamın ve dedemin günahlarını reddediyorum, onların zulümlerini reddediyorum, ben onların varisi olmayacağım. Nasıl bir torundur? Alnı öpülesi Yezid'in çocuğu bu. Ama aile zehirledi bunu 6 ay sonra. Hilafetinin 6. ayında zehirledi. Ama hocasına ne yaptılar biliyor musunuz? Diri diri gömdüler. Derisi soyulan Nesimi. Nesimi'nin akidesi benim akideme benzemez. İnancı benim inancıma benzemez. Ama Nesimi benim gibi inanmıyor diye bir insanın derisi soyulur mu ya? Bunu da kadı şeriat fıkı olarak buyurur mu ya? Bu din kimin dini ya? Buna evet diyen adama sadist denmez mi ya? Kim olursa olsun. İnsan insana bunu yapar mı ya? Gazali'nin patronu Nizamül Mülk'ün yaptığına bakar mısınız? Vezir el-Kündüri Gazali'nin patronu Nizamül Mülk'ten önceki başvezirdir. Tuğrul Bey'in veziridir bu Kündüri. Ne yaptı biliyor musunuz? Mezhep farklılığı hıncından dolayı Kündüri'nin mezhebi usulde Mutezili, Furu'da Hanefi, yani ehli Kur'an idi. Ehli Rey idi Kündüri. Peki Gazali'nin patronunun mezhebine Eş'ari, Nizamül Mülk. Ne yaptı biliyor musunuz kendinden önceki vezire? Önce bir iftira etti. Ondan sonra vücudunu 5 parçaya ayırdı. Yani kafasını, gövdesini, bacaklarını, kollarını, her bir parçayı bir şehre gömdürdü. Bu nasıl bir hınçtır birader? Bu nasıl bir hınçtır?